Kadınlara pozitif ayrımcılık sunan Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin açmış olduğu kuaförlük kursunu başarıyla tamamlayan Şanlıurfalı Dünya Mızrak ile Zeynep Taş kendi kuaför salonlarını açarak hayallerine kavuştu. Şanlıurfa'da otuz iki Kadın Destek Merkezi ile kentteki dezavantajlı bölgelerde kadınların sesi olan Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin açmış olduğu kurslardan eğitim alan kadınlar hayallerine kavuşuyor. Okuma yazma bilmediği için kuaför salonu açma belgesi alamayan yirmi altı yaşındaki Dünya Mızrak, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin Halk Eğitim Merkezi işbirliğiyle düzenlediği okuma yazma kursuna başladı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Ahmet Yesevi Kadın Destek Merkezi'ndeki okuma yazma kursuna giden Dünya Mızrak, eline defter ve kalem alarak ilk iş okuma ve yazmayı öğrenmeye çalıştı. Okuma yazmayı öğrenen Mızrak'a okuma yazma belgesi verildi.
Ben kuaförlük kursuna gitmeyi çok istedim. Okuma yazma belgem olmadığı için beni almadılar. İlk önce okuma yazma belgemi aldım Kadın Destek Merkezi'nden. Sonra kuaförlük kursuna başvuru yaptım. Öyle ustalık belgemi aldım. Sonra
Bu işe on yedi yaşında falan başladım. Ee, bayağı bir hevesim falan hayalim vardı. Çok istiyordum, çok hırs yapmıştım. Ee, zamanla ailemin birkaç desteği olarak, birkaç çevreden destek alarak da bu işe baş koydum yani. Eğitimlere falan gittim. Ee, çok hevesim falan vardı. Zamanla zaten e, ilk adım attıktan sonra devamı gelmeye başladı.